Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deprem simülatörü oynuyoruz. <clears throat> Nasıl deprem olduğunu bile anlamadım. Acaba aşağı düşünce ne olur? Çok merak ediyorum. Deprem simülatörüymüş ismi de. Işıklar kapanıyor, kapattı. Bir şey oldu. Eyvah, düşüyordum. <laughs> Yanımdaki çocuğu tanımıyorum. Ha, deprem durdu. Nasıl bir depremdir? Ben aşağı atlayayım daha iyi. İkinci kez deprem mi? Ha, doğru, Şubat ayında olmuştu. Bu deprem nasıl bir depremdir? Tamam, tamam. Kurtulduk galiba. Hayır. Bu nasıl bir deprem? Televizyon bile yerinden söküldü. Aa, kapıyı çalıyor bir kişi. Elektrik çarpacak şimdi. Ben deprem olsa böyle bir deprem olur mu? Ev de kırılmıyor. Tamam, durduk mu? Durdu mu? Işığı kapatıyorum, yeri açıyorum, hiçbir şey durmuyor arkadaşlar. Bu ne? Nasıl bir sestir? Oyunu çok güzel yapmışlar. Kapıyı çalıyor bir kişi. Kapıyı açamıyorum. Kapı bozuk. Uçuyorum. Galiba ev uçuyor. Kim o be, kim o? Deprem oluyor ve kapıyı çalıyorsunuz. O sıra gerçekten deprem olması. <laughs> Sadece sallanıyor.
Aşağı düştüğümüzü gördüm de zaten. Ev sadece bu böyleymiş. Kapıyı çalıyorsun tamam da sen yoksun orada. Dur. Dur. Televizyon daha sökülmedi yerinden. Bu nasıl bir televizyon? Aa, merhaba. Biller. Biller. Eyvah. Ben bir aşağı düşersem başka bir oyuna gideceğim. Oyun için çok uğraşlardan sonra başka bir oyuna gittim. Bu arada hiç kimse yok. Durdum yerimde. Bir şey yapmıyorum. Disconnect. Acaba havalandırmadan mı geliyor ses? Abi bir şey arıyor. Alo, bizi duyabiliyor musunuz? Duyamıyorlar ne yazık ki. Artık kendi yüzümü bile göremiyorum. Kapıyı kır abi. Kapıyı vuruyorsan. Aha, durdu. Televizyon bozuldu. Ha, televizyonun arkasıymış bu. Durdu benim için. Eyvah, düşüyorum. Nasıl bir düşüşse artık. Düşemiyorum. Burada bir şey var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu kapıyı ne kırabilir? Abi kapıyı çalıyor, biz cevap veremiyoruz. Biz burada depremi yaşıyoruz, o mutluluğu yaşıyor. <laughs> Böyle mesela. Açabilir misin kapıyı? Hayır dedi. Ben fırlayacağım bir yere doğru. Tek perde beni tutuyor.
Aha, öldüm. Arkadaşlar, çemberde hayatta kalma oyununa attı oyun. Nasıl olduysa artık. <laughs> Yere düşersem bir oyuna geçtim işte. Bu da güzel. Katılak. Şuradan bir şey yapak. Bugün de depremden daha iyi. Katılacağım da 30 kişiyi geçmesi lazım. <clears throat> Ben önümü görmüyorum. O sıkıntı. Büyük yer varmış. Büyük yerden gidecek. Nasıl geçeceksen şuradan böyle tırmanamıyorum. Şöyle böyle şöyle şöyle şöyle. Aha düştüm. Şöyle böyle şöyle. Parkurun en üstüne çıktım. Bakalım. 100 kişilikmiş çemberde hayatta kal. Bakalım nasıl bir çemberde hayatta kalabiliyormuşuz. Oyun başlıyor. Mr. Beast'in oyunu gibi. <laughs> Dedim. Biz nasıl hayatta kalacağız? He, açlığımız var. Tuvalete gitme ihtiyacımız var. Başka ne var? Su ihtiyacımız var. Bir de uyku ihtiyacımız var. Uykuyla açlık önemli. Aç. Açız, ne yapabiliriz? Herkes bir şey buluyor. Tuvalet ihtiyacımız gerek yok sanırım. Açlık ile uyku. Nasıl uyuyacağım? Yuh. Uyuyamıyorum. Bu oyun nasıl bir oyundur? Bana bir Mr. Beast <laughs> biri bana anlatsın. Şu an açım hem de hiçbir şey yapamıyorum. O nasıl bir şey olacak? Galiba dayanmaya çalışacağım. Hı. Öleceğim ben. İlk ihtiyacımı tuvalete gitsem.
Tamam, nasıl çıkacağım? Galiba kendi kendini çıkarabiliyor. Heh, tuvaletimi 100 yapayım da. Şimdi ne olacak? Su verdi, iyi. Suyu ne yapalım biz? Ben yemek istiyorum, yemek. Anla artık. Yemek istiyorum. Suyum zaten 100. Trambolin vermiş. İyi. Atmayın bak beni. Atacaklar gibi duruyor. Futbol oynayabiliyormuşuz. Nerede bakayım? Ben oynarım, sıkıntı yok. Topu ben atmadım. <laughs> Top olabilirim ama. Şaka yapıyorum. <laughs> Olamam. Dur, uyuyabiliyor muyuz böyle? Aha. Uyku 8 olmuş. Açlık da 2 olmuş. Galiba şu bardaktan su içtiğim için. Yemek. Gözleme, gözleme. Yemek. Yemek. Açlık 9 oldu. 1, 2, 3. Ta yukarıya fırlarsam ne olur? Aa, düştüm. 1, 2, 3. Nasıl uyuyacağım? Böyle mi uyuyacağım? <laughs> He, şey verdiler hepimize. 1000. Uyuyalım diye. Bu arada Mr. Beast nerede? Mr. Beast kaybolmuştur. Benim bakışıma göre başka bir Mr. Beast yok cidden. İyi. Yokken <laughs> iyi de şimdi. Herkese dur. Niye uyandırıyorsun herkesi? Bizim elektriğimizi kesmek için çalışıyorlar resmen.
Hadi biraz daha. Kim yaptı? Ama bu kim? Bu galiba öldürüyor. Biz onu öldürebiliyor muyuz? Canım da azalıyor. Bu kalkan açıyor kendine. Hiçbir zarar veremiyor yukarıdayken. Tek bık bıklıyor. Bırak bırak. Bırak bırak. İlk günaydın bugün numara 2. Ayvah. Hepimiz vuralım bir tane. Belki ölür. Aa, slime. Ay, şunu bırakmış. Ah, oh, oh, öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor cidden öldürüyor. Hepimiz öleceğiz benziyor. Bu arada alan nerede? Mr. Beast nerede? Hı? Sabah oldu da akşam aslında. Tuvalet ihtiyacımızı karşılayamıyoruz. Açlığımızı da <laughs> ölmemek için. Kurbağa ölmesi için. Hepimiz bir tane. Geliyor ulti. Ulti açtı. O diken mi, ben mi yanlış görüyorum? Böyle. Vurun. Topu kim aldı? Teşekkürler topu aldığın için. Ben atmadım. Kurbağa ulti açıyor. Kurbağa ulti açıyor. Dikkat. Dikkat edin. Kurbağa ultisi. <laughs> Tuvalete gidemiyorum bunun yüzünden. Vurun. Herkes vursun. Bırak diyor, bırak diyecek. Ulti açacak şimdi. Zıplayanlara bir şey olmayacak. O nasıl bir zıplamadır? Ha? Ne yaptı o aşağı kayıyor. Kayıyor. Kaydır. Nasıl?
Bize bir eğlence verdi. Ah, tamam. Bir tane. Eyvah. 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 Yemek karnımız aç. Pirinç verdi. Tuvalete gitmeye ihtiyacım var. Çık çık çabuk. Çık tuvaletten ulti açacak. Vurun bir tane, yapıştırın. Ben yemeğimi yiyorum. Üç kişi kaldık. Burak. Aa. Good night. Gece. Üç kişi kalabildik. En üstte olduğum için. Aa. Evet, burada videomuz sona ersin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.